İl Genel Meclisi Kasım ayı olağan ikinci oturumu gerçekleşti. Özel İdare Toplantı Salonu'nda gerçekleşen oturum yoklama ve açılışın ardından Kasım ayı toplantısının birinci birleşimine ait tutanak oy birliğiyle kabul edildi. Gündemin altıncı maddesi olan ödenek aktarımı konusu oylanarak Plan ve Bütçe Komisyon Başkanlığı'nda Karma Komisyon'a havale edildi. Gündemin bir diğer maddesi olan Ayvacık ilçesi Babakale Köyü Akliman Mevki iki yüz elli sekiz ada üç parsel numarasında kayıtlı taşınmaz için günübirlik tesis alanı amaçlı bir bölü bin ölçekli uygulama imar planı değişikliği ve bir bölü beş bin ölçekli nazım imar planı değişikliğinin onayı konusuna oylanarak İmar ve Bayındırlık Komisyonu'na havale edildi.
Dar gelirli vatandaş konutları kapsamında on altı derslik ilköğretim okulu yapımı planlandığından bakanlıkça ilköğretim okulu inşaatından vazgeçilmiş olup belirtilen köy ilköğretim okulu için bütçelenen beş yüz bin T L ödeneğin Merkez İlköğretim Okulu yeni bina inşaatında kullanılmak üzere aktarma yapılması talep edilmektedir. iki bin on iki mali yılı bütçesinin Merkez Işıklar Köyü İlköğretim Okulu inşaatı bölümünden beş yüz bin T L'nin tenzil edilerek Merkez İlköğretim Okulu yeni bina inşaatı bölümüne aktarma yapılması konusunun beş bin üç yüz iki sayılı İl Özel İdaresi Kanunu'nun on üçüncü maddesinin birinci fıkrası hükmüne istinaden İl Genel Meclisi'nin gündemine alınmasını rica ederim. Güngör Azim Tuna, Vali.
Teşekkür ederim. Sayın İl Genel Meclis üyelerimiz, ödenek aktarma ile ilgili dosya yok.
Oturumda gündem dışı söz olan Cumhuriyet Halk Partili İl Genel Meclis Üyesi Bülent İşleyen, Başbakan Erdoğan Parti grup toplantısında önemli açıklamalarda bulundu. Bu açıklamalardan bir tanesine dikkatinizi çekmek istiyorum. Sayın Başbakan yerel seçimleri öne almaktan vazgeçtiklerini ve yerel seçimleri iki bin on dördün Mart ayında yapacaklarını, buna ek olarak il özel idarelerini ortadan kaldıracaklarını belirtti. Bu kanuna ben meclis başkanınızdan talepte bulunuyorum. İl özel idareleri merkezi yönetimle yerel yönetimler arasında önemli bir görev üstleniyor. Bunları kaldırmanın önemli sakıncalar doğuracağını düşünüyorum. Özel idarelerin büyük şehirler dışında görevini yapması gerektiğini düşünüyorum dedi.
Çekmek istiyorum. Sayın Başbakan bugün grup toplantısında yerel seçimleri öne alınma fikrinden vazgeçtiklerini ve yerel seçimlerin iki bin on dört Mart ayında yapılacağını söyledi. Buna ek olarak da il özel idarelerinin ortadan kaldırılacağını söyledi. Bu konuda ben meclis başkanımızdan talepte bulunuyorum. İl özel idareleri biliyorsunuz merkezi yönetimle yerel yönetimler arasında önemli bir görev yapıyor, köprü görevi yapıyor. Bunları kaldırmak yarın önemli sakıncalar doğuracağını düşünüyorum. Bu konuda meclis başkanı girişimlerde bulunan il özel idarelerinin büyük şehirler dışında gene göreve devam etmesi daha iyi olduğu düşüncesindeyim.
Tamamı mı kalkacak dedi?
Evet.
Televizyonda
Hayır, hayır.
Başkanım. Bir dakika. Ben de, ben de, ben de demedim.
Burada, burada, yazı burada.
İşleyenin görüşlerine açıklık getiren AK Parti Genel Meclisi Grup Başkan Vekili Nurkan Şan da bu ifadeler daha önce de söylenmişti. Burada sadece on altı on üç daha yirmi dokuz tane Büyükşehir Belediyesi yapılacak.
Şu anda Büyükşehir Belediye Kanunu'nda Büyükşehir Belediyesi yapılacak olan illerde il özel idarelerin kaldırılıp yatırımların tamamen yerel yönetimler olarak belediyelere verilmesi ve orada il meclislerinin oluşturulması konusu gündemde ve bu konu hakkında bilgi aktardı Sayın Başbakanımız dedi.
Büyükşehir Belediyesi yapılacak olan illerde il özel idarelerini kaldırıp yatırımların tamamen yerel yönetimler olarak belediyelere verilmesini ve orada il meclislerinin oluşturulması konusu gündemde ve bu konu hakkında bilgi aktardı Sayın Başbakanımız. Yani konunun sadece büyükşehir belediyelerinde il meclislerinin kaldırılmasında yönelik bir çalışma var. Bu çalışma nezdinde de e, diğer illerde, il, büyükşehir olmayan illerdeki belediye ve il özel idareleri aynı şekilde çalışacaklar.
İl Genel Meclisi'nde Kasım ayında bütçe komisyonlarının görüşülmesinden dolayı bir sonraki meclis birleşimi dokuz Kasım Cuma günü on otuzda toplanmak üzere oturum kapatıldı.